Cancelo'ya. Çok hızlı Cancelo. O da gördü Fernandes'i. Fernandes dışarıya vuruyor. Ruben.
Milli takımımız çok güzel bir başlangıç yaptı biliyorsunuz. Elemelerde de çok başarılı bir takımdık ve bu heyecanla Portekiz maçındayız. İnanıyoruz ki hem Portekiz maçı hem sonrasındaki Çekya maçı şampiyona için, bizler için önemli bir viraj dönüşü olacak. Ve inanıyoruz ki turnuvada çok ama çok önemli bir başarıyı ülke olarak, milli takım olarak yakalayacağız. Gürcistan maçında güzel bir başlangıç ve şimdi de inşallah Portekiz maçıyla birlikte yeni bir heyecanla yola devam edeceğiz. Ve tabii 85 milyon her zamanki gibi tek yüreğiz. Kalplerimiz, gönüllerimiz bir. İnanıyoruz ki bu şampiyona Türkiye için, milli takım için, Türk milli takımı için yeni bir başlangıç, yeni bir sayfa olsun. Ve tabii bugün güzel İzmir'imizde maçı izlemek, Gündoğdu Meydanı'nda değerli hemşehrilerimizle birlikte tek yürek olarak bu maçta birlikte olmak bizim için de ayrı bir heyecan, ayrı bir mutluluk. Takımımızı hep birlikte dualarımızla, gönüllerimizle birlikte destekliyoruz. Başarılar diliyoruz.
Aldı top.